Bugün yirmi Aralık Salı, A bir Capital'den herkese günaydın. üç büyük A B D hisse senedi endeksi Fed Başkanı Powell'ın Merkez Bankası faiz oranlarını yükseltirken şahin bir tavır aldığı ve veriler zayıflayan bir ekonominin işaretlerini gösterse bile daha fazla oran artışı sözü vermesiyle çarşamba gününden bu yana baskı altında. Wall Street dün üst üste dördüncü seansında da düşüşle kapattı ve Nasdaq düşüşlere öncülük etti. Bu sabah itibariyle M S C I'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisse endeksinde de yüzde sıfır nokta dokuz gerilemiş durumda. Japonya Merkez Bankası gösterge faiz oranının yüzde eksi sıfır nokta on olarak kalmasına, Çin Merkez Bankası da borç verme gösterge faiz oranını geçtiğimiz üç ayda olduğu gibi piyasa beklentisi dahilinde Aralık ayında da sabit tutarken Avrupa Birliği Enerji Bakanları da doğalgaza megawatt saat başına yüz seksen euro tavan fiyat uygulaması konusunda anlaşmış durumda. Avrupa Birliği üyelerinin üzerinde anlaştıkları doğalgaz fiyat sınırı on beş Şubat'ta yürürlüğe girecek. Yurt içinde tüketici güven endeksi, asgari ücret tespit komisyonu toplantısı, yurt dışında ise Almanya üretici fiyatları ve A B D konut başlangıçları verilerini takip edeceğiz. beş bin üç yüz seviyesinde bulunan ilk direncini geçen BIST yüz endeksinde işlem hacminin de desteğiyle yükseliş potansiyelinin korunduğunu ve beş bin beş yüz beş bin altı yüz elli hedeflemesinin devam etmesini beklemekteyiz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.